Herkese selamlar beyler bayanlar. Bugün sizlerle nerelerdeyiz ve de ne yapıyoruz abicim? Şimdi geldik EGT'nin sevdiğimiz oyunlarından bir tanesine abicim. Ama Bellink oynarız biz. Bizi bilirsiniz. Hadi be gülüm. Şurada hızlıdan bir 5 tane alalım. 5 taneydi yanlış hatırlamıyorsam. 5 olması lazım da. Kanka şu wild'ları da kullan be. Aynen öyle 5 tane gerek. 5 tane çan lazım. Böyle birazcık çılgınlığa vursak işi. Acaba gelir mi? Neden gelmesin ki ya? EGT bizi, biz onu severiz. EGT bizi, biz onu severiz ya. Hadi gözüm. Hadi gözüm. Giriyorsun şurada Real Boost'la bir tane. Bir tanecik spin'e. Onun sonrasında yolumuzu bakıyoruz. Yani yavaş yavaş kasamız eriyor. Yavaş yavaş kasamız eriyor. Bu sıkıntı birazcık. Kanka hiç 3-4 de göstermedin o ne iş? Ya bir kere 4 aldık da. Vallahi böyle bitirme. Bitirme böyle, bitirme böyle, bitirme böyle. Real Boost'la geldi.
Congratulations! You've triggered the Bell Link feature.
Oh. Güzel. Güzel, tamam. Çok para yedi. Hızlı gelmedi. Ama olsun da efendim. Şimdi. Hadi. Ha, buradan başlatıyorduk. Kankam. At paraları. At paraları gelsin. At paraları gelsin. Böyle bitirirsen harbi söverim bu arada. Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin bu arada. Allah senin belanı versin. Şaka gibi ya. Oğlum girdik işte, ver birazcık bir şeyler be. Çıkartı çıkartı. Of, 3 tane. 4. Çıkartı çıkartı 500 lira çıkartmış olamazsın oradan ama ya. Allah'ım 4 yine. Hadi be oğlum, bir tanecik daha. İstiyoruz istiyoruz, gelecek o, gelecek. Gelecek, kaçarı yok usta. Kaçarı yok. O spin buraya gelecek. Güzel bir ara ödeme aldık da 4 tane de şey kaldıydı. Yine 4. Şaka gibi geliyorlar. 3 tane bir de stekli geliyor ya, o daha delirtiyor insanı.
Uy, burada 50 liradan güzel vurduk bu arada da. Şu 1000 liraları bir alsak zaten. Hadi kasamızdayız. Bak sıfırdan başladık gibi. Ama lütfen. Uy, yine fena değil. Güzel güzel de reis. At sona da bir tanecik be. At sona da bir tanecik be. Neyse abi sizler de şurada. Biz bir spine girene kadar kanala bir abone olup like atmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Önerdiğimiz, güvendiğimiz sitelerde oy yediler güzel. Aşağıda yorumlarda sabittir abi. Oradan girip güvenle oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Abi bak bu şunu fark ettiniz mi? Şey geleceğini gösteriyor bu arada.
Congratulations! You've triggered the Bell Link feature.
Mesela hızlı spin atıyor ya. Bunu mesela attım yavaşladı. Geleceği belli oldu yani. Ama 1000 lirayla geldi tertemiz. Uy güzel. Güzel. Hadi oğlum 20'ye çıkart bizi. Nice. Mini de güzel. Mini de güzel. Mini de güzel. At be gözüm bir tane daha bak. Şimdi bitirecek, çok hızlı attı. Olsun. Burada baktığınızda abi şöyle 2500 kadar bir para var. 2700. Güzel. Gayet hoş. Gayet tatlı. 1200 lirayla gelmiştik buraya. Kasayı ikiye katladık bile. Okey, 500 lira güzel. Tatlı tatlı da ara ödeme atıyor ha. Abi kasayı dediğim gibi katladık. Ya dur, bunda böyle mi yapılıyordu ya? Aynen bak böyle yaparsak bir tane daha mini çekmemiz durumunda güzel şeyler görebiliriz. Yani daha güzel şeyler. Mesela biraz önce bu şekilde girseydik abi. 3. Ama dediğim gibi o kendini belli ediyor zaten. Biz birazcık fazla yukarılardan mı çeviriyoruz yoksa bana mı öyle geliyor derken 4. Uy, şurada bak şurada burası da 7, burası da full wild olup full ekran çeksek güzel olmaz mıydı? <laughs> Çok güzel olurdu da başka bir evrende en güzel halinle deriz yani buna. Yine 3. Vallahi güzel güzel geldin, güzel başladın da kaçmalı mıydık yani, bize onu mu söylüyorsun reis? Geleceğini belli etti. Bak dediğim olay var.
Congratulations! You've triggered the Bell Link feature.
Yani zaten EGT oynayanlar bunun farkındadır. Ama yani ben yeni fark ettim desem yalan olmaz.
Böyle bitirdim mi lan cidden? Oh güzel para. Tamam bak burayı çok küçük attın. Bir tane mini ya da minor alalım. Ya da şurayı 20'ye götür ustam. Ne dedin o işe ya? Hop hızlıdan bitirdi. Burada az verdi ya parayı. 50 lirayla girmemize rağmen az verdi yani. İşte bir tane Real Boost'la falan girsek. Uy, ulan başlar da kırmızı olunca bir şey yaptırıyor insana da. Devam ya, devam 50 liradan. Şurası geleydi ya. Çat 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 hızlı atarsa işte sıkıntı var abi, öyle söyleyeyim. 100 liradan denemek çok mu fazla? 100 lira fazla birazcık da. Hadi be reis, bir tanecik daha lan. Son bir vurgun lazım bize. 3. Geldi geldi geldi. Bak yavaşladı. Direkt yavaşlayınca anlaşılıyor. Şunu düzeltin EGT. Oyunun bir sürprizi kalmıyor usta. Usta oyunun bir sürprizi kalmıyor bu arada. Ben söyleyeyim sana da. Sen yine kendi işini daha iyi bilirsin. Hadi birazcık büyük paralar. Haydi birazcık büyük paralar ya. Bitirdi böyle değil mi? Evet. Vallahi. Oy güzel mini, güzel mini, güzel mini, güzel mini, güzel mini. Hadi be oğlum. Nice. Güzel. Şimdi kaldı. Uuu, bir mini daha, bir mini daha mı? Bir mini daha mı? Seni yerim ulan. Bir de bize buradan Real Boost'a 20'ye götürsene kanka. Oha bir mini daha. Bir mini daha. <laughs> İşte bundan söz ediyorum be koçum. İşte bunu istiyorum be koçum. Yani daha ne isteyeyim ki? Daha ne isteyeyim ki abi buradan? 4000 liraya yakın para var burada. Belki 4000 lira. Bak 3800. Bu kadar. Bu kadar. Abi EGT'nin belliklerini oynayın. Özellikle bu oyunu kesinlikle oynayın. Oh şöyle, şöyle tatlısından biri 5 yaptık. Daha ne isteriz değil mi? Daha ne isteyelim ya?
Uy, şuraya da bir wild atsan karpuzlar da güzel öderdi ha 100 liradan. Hadi koçum. Ulan şurada bir tane de 100 liradan girmemiz yok mu peki abi? Uy, güzel verdi burası. 1600 lira daha. 1600 lira daha. Vallahi biraz önceki isteğimizi yerine getirdi. Alt sınırım 6000 olur. 5000 lira. Mis gibi kar. Mis gibi. Daha ne isteyeceksin ki? Okey. Abi bizden bu kadar. Bizden bugünlük bu kadar. Vurgunu yaptık. Çıkıyoruz. Fazla da uğraşmaya gerek yok. Para kazandın mı? Çekeceksin abi. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.